sekiz buçuktan dokuzdan
Midilli Adası'ndayız. Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi dört.
Havuz diye yatlarla, gemilerle
Yunan adası. Ayvalık'tan geldik yaklaşık bir buçuk saat sonra.
Bizi sağlıyorlar. Yurt dışı ürünü sağlıyorlar. Dediğim gibi mutlaka gelin yani arkadaşlar. Evet. Hava çok güzel. Valla ben çok beslemek de güzel yani. Biraz biraz evet, görüyorsunuz karşıda Yunan kalesi var. Dediğim gibi vize ücreti ödüyorsunuz. Yurt dışı ücreti. Yani örnek veriyorum, Ayvalık İzmir arası saat kişi başı üç yüz lira. Ayvalık'a geldikten sonra ee, bu Canem turla gelirseniz otuz euro veya otuz beş euroya doksan dakika, kırk beş dakika mesafe. Çok hızlı gidiyor yani. Gemiler hızlı gittiği için otuz euro veya otuz beş euroya gidiş dönüş gelebiliyorsunuz. Balık çeşitleri çok, balık ürünleri. Yani doğa çok temiz ya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi plaja doğru gidiyoruz bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşlar şezlonglar bedava yani. Para mara ücret ücret falan filan ödemiyorsunuz. Tavsiye ediyorum yani. Akşam işte sabah sekiz buçuk dokuzda var Ayvalık'tan her gün. Midilli'de saat altıda. Her gün var yani. Gördüğünüz gibi şezlonglar bizi bekliyor. Sonradan görüşürüz. Kanka ben burayı çok sevdim. Biz vallahi bak hafta sonu buraya gelmesen şey. Gidelim. Hafta sonu buraya geleceğim.
Emekli olup burada yaşayamaz mıyız? Ev alamaz mıyız burada? Yeter paramız. Vallahi niyetim arkadaşlar Yunanistan'a yerleşmek yani. Allah kısmet ederse ikinci ana vatanım Yunanistan olacak. Atina'ya gitmeyi düşünüyorum yani eşim Gülseren'le.
Papadopoulos'a,
Papadopoulos'a, Mykonos adasına gideceğim ve oralarda gezeceğim.
Santorini, Kos,
Kos Adası, Midilli, Sisam, Sakız, Rodos.
Sakız.
Buralar yaşanacak yerler. Gerçekten tavsiye ediyorum hepsini. Beni çektin mi? Hadi bunu da, bunu, bunu da yayınlayalım. Video. Aslında bakarsan iki bin lira hiçbir şey yani. iki bin liraya oraya geliyor. He?
Evet, Plaz Beach'e geldik.
Şey, money para öyle mi?
Yes.
Ne kadar?
Two, two euro for one person. Two and two. Four.
dört euro mu?
Ha, dört euro.
Biz de İzmir'den geliyoruz. İlk defa İzmir'den.
Thank you.
Bu Petra plajı nerede Petra?
Petra Beach.
Petra. Ooh, too far.
Uzak mı?
Uzak mı? Ha.
One hour for the car.
Taksi e, kaç money? Çok mu?
Mm.
Ha.
Okey.
E, elli euro o zaman.
elli euro mu?
Five. Five.
Oh, no, no five euro.
No, five no değil.
Fifty.
Ha.
Okey, teşekkürler.
Καλημέρα.
Hani burası bedavaydı aşkım?
Kalimero. Girişte ücret alıyorlar da şezlong her şey bedava. Yani giriş dört euro veriyorsun.
bir euroyu alsana.
O dursun. <laughs> Su falan alırız.
Su alalım.
Şu şekilde yani dört euro ödedik iki kişi.
Bir su alayım, su.
Burada da minnoşlar var.
Su ne kadardı?
Su sorsan neden bilmiyorum ki. dört euro ödüyorsun, her şeyinden faydalanıyorsun.
Ne kadar o?
Bir euro.
Ha.
Sana koca şeyi
Ha.
Yani normalde suyu getiriyorlar ya aşkı şezlongun başına, unuttuk ya.
Ha. Ha.
Biliyor musun?
Ha.
Genelde getiriyorlar ya, unuttuk onu.
Evet evet.
Beni hatırlat aşkım, ben bazen kafa gidiyor benim ya.